merhaba. Bütün dünya insanları ve Türk kardeşlerim. Ben Doğu Türkistan'daki zulüm, zulümleri anlatmak için sizlerin biraz vaktiniz alacağım. Ben Doğu Türkistan'da doğulan Uygur kızıyım. Bizim Doğu Türkistan'da 40 milyon civarında Uygur Türkleri yaşayıp gelmiştik. Bizim Çinler bizim toprak, topraklarımızı işgal etti. 71 yıl içinde onların bize yapılan zulümleri insan diliyle ifade etmeye zayıf geliyor. Dünyadaki insanlara biz gören zulümleri anlatsak dünyadaki insanlar onu kabul edemeyecek kadar zulümleri gördük. Bizim büyüklerimizden bilimli olanlar, zengin olanlar ve her meslekten yetişip çıkan iş adamlarını 15-20 senede bir kere her türlü çok fazla olduğu için Doğu Türkistan topraklarını kendi toprakları yapmak içindir. Bu son 4 sene içerisinde hiçbir cinayeti hem elinden demirin bir parçası olmayan karı koca yaşlı genç ayırmadan kaç milyon kardeşlerimizi hapislere attılar. Dışarıdaki kardeşlerimiz ise üstü açık hapislerde yaşamakta. Hapisteki kardeşlerimizin çocukları ise çocuk hapisine atılıyor. O çocukları kendilerine benzetmek istiyorlar. Bazı çocukları kendi ülkelerine götürüp böbreklerini, kalplerini satıyorlar. Bazen yeni doğan bebekleri yemekhanelerde yiyorlar. Yeryüzünde buna benzeyen bir millet yok. Çinliler ne insanlara ne de hayvanlara hiç merhamet etmiyor. Bunun çıkan Çin virüsünü bütün dünyadan gizleyip bütün dünya insanlarına bu virüsün bulaşmasına sebep olmuştur. Çinler bütün işlerinde sahtekarlık ve her bir işte kendini düşünen şahsiyetçi ve kendinin yaptığı işten utanmayan bir millettir. Çinlerin zulümünde bütün Doğu Türkistan halkı dünya yüzünde yok olmak üzere. Allah bizi yok olmak biz bu zulümleri bütün dünyaya ve Türk halkına anlattık. Biz gören bu zulümleri çok kişi duydu. Ama bu zulüm için bazı insanlar ses çıkardı. Onlardan Allah razı olsun. Ey dünya insanları! Bir insanın kendi doğan ana toprağında Ben anne ve babanın